Nereye gidiyoruz?
Olsun.
Bosna'ya mı?
Nereye gidiyoruz? AMTA'ya.
Kimin yanına gideceğiz?
Emir'in.
Evet. Bugün değerli arkadaşımız Emir bizi davet etti. Kahvaltıya davet etti. Saat 10, 11'de orada oluruz herhalde. Değil mi?
Evet.
O zaman bye bye. Poğaçaları aldık, gidiyoruz.
Video mu çekiyor?
<laughs> Çiçeğimizi de yanımızda taşıyoruz.
Buradaki aloe vera, kaktüs de kalonşo mu diyorlar. Turuncu bir çiçek açıyor.
Evet. Çiçeği kime götürüyorsun?
Emir'e.
İyi, hadi gidelim. Az kaldı yolumuz. Nereye gidiyoruz?
Eve gidiyoruz.
Emir'in yanına geldik.
Evet.
1,5 saat. Belki 2 saat oldu ya. Saat 11.30'da geldik.
Ne 2 saati be? 3-4 saat falan olmuş. 4 saat. 4,
Saat şimdi 4.30.
5 saate yakın olmuş.
Aynen, 5 saattir buradayız. Emir'i oturduk, sohbet ettik. Bu arada Emir'in fotoğrafını hiç çekmedik. İçeride aklımıza gelmedi.
Bende var. <laughs>
<laughs> Ekleriz artık videoya. Şimdi eve gideceğiz.
Evet.
Biraz dolanarak gideceğiz. Geldiğimiz yoldan gitmeyeceğiz.
Niye?
Şuradan böyle yavaş yavaş dağa tırmanmadan sokak aralarından gideceğiz.
Tamam. Peki.
Görüşürüz. Bu haftaki tarifin ne olacak?
Ne kadar uyumlu bir insanım değil mi? Ne tarifi?
Tarif vereceğim mi bu hafta?
Bu hafta tarif vermişim. <laughs> Emir'den bazlamaları aldım, eve gidiyorum.
Öyle. Bazlama tarifi.
<laughs> Ben bilmiyorum ki, ben yapmadım bazlama.
Ha. O zaman Emir'den bazlama tarifi alalım. Ha?
Olabilir.
Tamam, o zaman Emir'e söyleyelim, bize bir bazlama tarifi göndersin.
Evet.
Bye bye.
Güle güle.
Çık oradan yoksa yakarım. Yakala lan.
Yakala. Oo, buradan çıkmak yok. Bak dans bile ediyorum. Gel. Allah.
<laughs> Yakalandın.
Ya bana ne?
Yakalandın yakalandın sayılmaz artık, bitti. Değil mi? <laughs>
Bana ne?
Mızıkçılık yapma Eymen.
Eymen yakalandın.
Yakalandı. Ayağıma.